Koyalım ya, ver.
Üç tane. Kaptan. Şöyle bir takım kaptanımız.
Şöyle bir dakika. Hocam ortaya gel istersen.
Selma.
Biraz müsaade et.
Biraz daha şöyle geri, biraz daha geri.
Resulullah. Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, öncelikle Yüce Rabbim kıldığımız namazımızı, duamızı, yolculuğa çıkacak olan Cihat Tutkun Başkanımıza, merhuma, dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Kendisinin mümin ve muvahhid olduğuna da şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin salavatı, uyun hazırda olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber.